Sinoplular İstanbul'a çıkarma yaptı. Feshane'de başlayan Sinop günlerine denizden tekneler, karadan da horonlarla katılan Sinoplular renkli bir etkinliğe imza attı. Yöresel lezzetler ve el emeği ürünlerinde sergilendiği festivale Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da katıldı.
Şarkılar söylediler, yöresel oyunlarını oynadılar. Türkiye'nin en mutlu şehri Sinop'un kültürü ve yemek lezzetleri İstanbul Feshane'ye taşındı.
Mantı denilince akla Kayseri gelir ancak bu lezzeti Sinop mutfağında da görmek mümkün. Peki Sinop'u ayrı kılan özelliği nedir? Ustamıza soracağız.
E, içinin e, kıyması farklı olması. Yani bir de cevizli sos olarak üstüne ceviz koymamız.
Cevizli.
Koyduğumuz çeşidi var.
İki çeşidi var galiba.
Evet evet. Ve böyle büküyoruz. İçine kulaklarına e, ceviz ve tereyağı doluyor.
Sinop mantısı gayet güzel. Ben zaten Sinopluyum. Yani ona alışkınım.
İstanbul'da mı oturuyorsun?
İstanbul'da oturuyorum. Yani gayet lezzetli. Tavsiye ederim herkese. Özellikle cevizli bir tek Sinop'a mahsustur.
Sinop'un meşhur yemeklerinden bir tanesi ise buğdaylı keşkek yemeği. Peki nasıl yapılıyor? Hemen ustamıza döneceğiz. Ustam kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldiniz.
Yapımı nedir? Nedir bunu meşhur kılan?
Abi yapımı e, köy tavuğu, tereyağı, kemik suyu, buğday karışımı.
Meşhur Sinop'un.
Tabii bir de meşhur kırpideleri var.
Hamurdan olur, yumuşak hamurdan, tahta tezgahta, altına un konmayacak, kepek konacak. Buğdayın yüzüdür o kepek denen de. Kavrulmuş kıyma, et doğal, natürel, içine az bir soğan konur, başka hiçbir şey koyulmaz. Böyle elle açılacak ince hamur. Özelliği budur yani.
İstanbulluların Sinop günlerine ilgisi yoğundu. Standları birer birer gezdiler, Sinop mutfağının lezzetlerini tattılar.
Tadı çok güzel. Keşkeğimizi seviyoruz. Bu bizim düğünlerimizde baş yemek.
Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Yerimiz, yerimizin keşke çok güzeldir.
Nasıl buldun?
Özledik bu günleri zaten.
Çok güzel, çok faydalı. Sinop'un tanıtımı için çok faydalı.
Alışveriş yaptınız mı?
Yapacağım. Yap Yöresel bütün ürünleri almak istiyorum.
Neler alacaksınız? Var mı bir plan?
Özellikle Sinop'tan gelenleri almak istiyorum.
Sinop'un meşhur Kotra gemisi de Feshane'deydi. Gerçeği yoktu ama maketleri yoğun ilgi gördü. Çünkü onların hepsi el emeği, göz nuru.
Şimdi her teknenin çalışma tekniği çok farklı. Ee, plan dahilinde yapıyoruz. Projesi var. Mesela bir Karadeniz teknesi. Önce teknesi, sonra altlığı, direği detaylarıyla birlikte başlıyor. Hepsi ahşap el işçiliği. Yani formlar çıkıyor, kalıplar var. Öyle hani hemen şeridin başında keselim, biçelim e, şeyi değil ne yazık ki, bir ekip işi. sekiz on kişilik bir ekibimiz var.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç da Sinop günlerini ziyaret edenler arasındaydı. Tek tek standları gezdi, Sinop mutfağının lezzetlerini tattı.
Ana haberin haber